Abi şuraya bak.
Oo Efe gördüm gördüm arkadaşlar, burada zengin ev, burada da fakir ev var. Bu evlerde bayağı sürpriz şeyler varmış. İkimize bakalım hangi ev gelecek. Şimdi bu evlere gireceğiz ama girmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız siz de Style ailesine katılırsınız. Neyse artık şu evlere girelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Steve. Bugün Kaan ve Efe çok güzel bir sürprizim var. Şimdi siz de zaten videoda izleyeceksiniz. Hemen işlemimize başlayalım şöyle. Bunları takip etmeleri gerekiyor. Bunları koyalım bakalım. Oh tamamdır, çok güzel oluyor.
Aa, o sesler de ne ya?
O Efe uyanıyor galiba.
Sen de kimsin?
Allah gördü.
Lan bir adamıyım ben ya. Aa, abi, abi bir adam vardı. Gördüm gördüm.
Of sabah olmuş ya lan. Aa bunlar da ne? Lan bunları kim koydu buraya? Efe sen koydun değil mi? Çakal seni. Şimdi bak uyuyor bir de fosur fosur uyuyor ya. Lan ne yaptın sen? <laughs> Oh. Lan rahatladım. Efe uyan.
Aa, geldiler. Steve geldi gitti. Steve geldi gitti. Steve geldi gitti.
Lan ne oluyor? Kim geldi kim gitti? Ne oldu?
Abi Steve geldi. Gece bunları döşedi. Ben gittim sonra yok oldu. Sonra döndüm sonra dedim. Abi buradalar. Oldum.
O- oğlum bir sakin ol, sakin ol. Şimdi buraya Steve mi geldi?
Evet abi Steve geldi.
Allah Allah. Bunları da o döşedi demek ki arkadaşlar. Bak sen yapmadın değil mi? Şaka yapmıyorsun.
Yapmadım abi, şey yapmadım.
İyi tamam o zaman bakalım bunlar neymiş böyle bir gidelim bakalım arkadaşlar o zaman. Aha. Vallahi buraya doğru devam ediyor.
Abi bu ne? Bu, bunu ketçap.
Ketçap mı? <laughs> Yok Efe yok, bu kızıltaş ya. Dur bakalım nerelere doğru gidiyor. Şöyle. Aha. Lan şurada bir şey var. Efe bence tıklama tehlikeli olabilirdi. <laughs> Lan. Efe Efe parlıyor arkadaşlar. Efe bembeyaz oldu ve nur indi sanki Efe'ye. Efe iyi misin?
Aa, uy. Ha, iyileştim.
Ay güzel oldu tamam. Bir dakika ben de bir tıklayayım bakalım nasıl bir şeymiş bu ya. Onam. Artık bana da nur indi. <laughs> Bu neymiş ya?
Abi Nurlu Kaan Style'a. <laughs>
<laughs> Vallahi öyle. Aha. Hala yol devam ediyor arkadaşlar. Lan. Bir dakika burada bak ateş açık kalmış. Şuradan bir devam edelim. Aha. Lan. Buradan nereye gidiyor böyle?
Canan meşale. Hop.
Bir dakika bir dakika.
Abi gitmesek mi?
Vallahi bence gidelim ya, çok meraklandım.
Aha. Bak şimdi ne yapıyorlar? La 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 ve di da da what did what did what did what did uy.
Yaban, gul yabani Efe oldu yani. Tam böyle. Heh.
Sudan mı gidiyoruz yoksa?
Vallahi sudan gidiyoruz galiba.
Vallahi sudan gidiyoruz.
Gizli bir yol var burada. Oha.
Woohoo! İşte bu sevdim. Bizim evin yeri altı mı abi bu?
Efe beni bekle, beni bekle. Yani korktuğumdan değil de.
Bizim evin yer altı mı bu?
Bizim evin yeraltı galiba. Evet. Şöyle bir devam edelim.
What did what?
Lan.
<laughs>
Bir dakika. E bu benim. Evet dostum, ben senim. Bir dakika, nasıl oluyor? Ben gözlerime inanamıyorum. Efe sen benim bir cimcirsene, rüyada mıyım ben?
Gelmem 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 gelmem.
<laughs> Oha, korkudan nereye gitmiş? Harbiden benim lan. Bir dakika, sen nasıl bensin? Nasıl buradasın? Vallahi çok uzun hikaye dostum. Şimdi bu yola çıkarak zengin ve fakir evin başlangıcına geldin. Zengin ve fakir ev mi? E hani evler nerede? Bu yoldan devam edersen eğer o evlere ulaşacaksın. Aa arkadaşlar vallahi şu an çok heyecanlandım. Efe gel gel. Merak etme, güvenilir.
Yok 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 yok.
Oğlum kendi abinden mi korktun? Bak vallahi aynıyız ha.
Gidek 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 gidek.
Gidek gidek diyor. Gel gel hadi gel gel.
Gidek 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 gidek.
<laughs> Gel gel hadi.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Korkanın çocuğu olmaz, hadi gel. Heh, tamamdır. Vallahi o zaman Efe şimdi şöyle bir zengin ev bir de fakir ev varmış. Bakalım bu yol oraya doğru gidiyormuş. Aha orada vallahi bir şey var.
Ya.
O zaman tamam biz bir gidelim. Şimdi bir seçim yapacaksınız. Orada rastgele birinize fakir ev, birinize de zengin ev gelecek. Bakalım kim şanslı. Ee, tamam o zaman olur. Efe.
Efendim.
Orada bir düğme var. Bak. O zaman açılışı sen yapmak ister misin?
Aa!
Aha gitti. Vallahi çocuk gitti arkadaşlar. Ben de gidiyorum ama. Bir dakika olmadı. Lan ben niye gidemiyorum? Hop. E, kardeş bu düğme bozuldu ya. Gitmiyorum ben. Abi sorun olmuş galiba. Bir dakika düzelmiş olması lazım şu an. Bir bakalım. Aha. Vallahi geldim.
Abi şuraya bak.
Oo Efe gördüm gördüm. Arkadaşlar bulduğumuz şeye bakın. Burada zengin ev, burada da fakir ev var. Ve şimdi biz bu düğmeye tıklayarak ikimize bakalım hangi ev gelecek. Hazır mısın Efe? Önce sen mi ben mi?
Hazırım. Ben.
Aha bekle. Bakma, ben de aynı anda bakalım. Bakalım.
Hadi bakalım abi.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Al. Püh.
Zengin ev İstanbul. <laughs>
Fakir ev geldi ya. Neyse o zaman gel ilk fakir eve bakalım. Ne diyorsun?
Tamam hadi. Hadi yürü fakir. Koş.
Fakir diyor ya bak. <laughs> Oğlum abin de düzgün konuş.
Hadi fakir koş.
Tamam hadi tamam girdim.
<laughs>
Evet bir eve bakalım. Oha.
Allah Allah.
Lan neyden korktun? Bunlardan mı korktun? <laughs> Dur dur sakin ol. Arkadaşlar şuraya bakın, Minecraft yaratıkların kafaları var. Oha şurada iskelet, burada şey.
Aa, arkadaşlar durağı. Yolla. Bir taksi yolla. Ya, ne, ne oldu abi?
Valla o diziyi ben de çok seviyorum ya. Valla şu televizyon arkadaşlar milattan önce kalma galiba, tüplü müplü. Lan Efe bu bilgisayara bak, bu bizim ilk evdeki bilgisayarımız değil mi bak.
Evet abi işte bunu alalım, biz bunu eve götürürüz.
<laughs> Oğlum bilgisayarı kırdı. Aa bir dakika dur dur bekle, birlikte gidelim bekle, sürprizi bozulmasın.
Oo!
Burada arkadaşlar zincir set çıktı. Vallahi şaşırdım. Zincir set bayağıdır görmüyordum. Oo güzel olduk yani he. Nasıl Efe?
Abi bayağı değilmiş.
Ay. Güzel oldu, güzel. Şimdi bu sandıkta neler varmış? Taş kılıç çıktı, yay, ok çıktı. Burada birkaç şey daha çıktı arkadaşlar. Kitap var.
Hadi hadi girelim girelim. üç, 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 iki, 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 bir, bir, bir.
Kitapta fakir ev yazıyor, evet. Hadi bakalım.
A, I, A, I, O.
Onlar eşek değil, at. Elmalar var, besleyelim, gel gel. Ben şunu besleyeyim. Oh.
Gel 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 ses play, play.
Afiyet olsun paşam.
Bu eşek bu arada abi, bu at değil.
Ya at ya bu. Katır galiba, katır.
Ya eşek bu eşek.
Lan doymadı doymadı. Daha sekiz tane daha elma var burada. Al sana da vereyim. Doyur bakalım, doyacak mı?
Ver bakayım. Doy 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 doy.
Hı.
Bir doymadı. Aç köpek.
Onam dur, üstüne çıktım bir anda. Lan oğlum dur.
Abi hadi gel.
Geri dön, geri dön.
Abi buradan bir tane daha var.
Neyse arkadaşlar, at burada kaldı.
Oha. Hıy! Abi etlere bak. Hop.
Harbiden etlere bak ama bunlar pişmemiş galiba. Efe bence bunu yeme.
Abi,
Bence bunu yeme Efe. Bu
niye abi et işte, et yenilmez mi?
çünkü domuz etine benziyor.
Oh.
Tamam vallahi arkadaşlar ya domuz eti varmış burada, yemeyelim yemeyelim, boşver. Hadi gel bakalım burada ne var? Lan Efe sen bunları yemişsin galiba.
Yemedim yemedim, tükürdüm tükürdüm.
Doğru doğru. Vallahi şu oğlum çok tatlı duruyor lan, tipe bak. Neyse bu o burada güzel ortam varmış bu arada ya, şuraya bak.
Aynı sen. Tabi tabi, fakir olduğuna bakma abi. Fakir ama gururlu.
Evet, fakir ama gururlu. Arkadaşlar siz nasıl buldunuz bu evi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence güzel bir ev ya. Fakir bir eve göre yani bayağı beğendim. Neyse buradan.
Hadi artık benim evim, benim evim, benim evim.
Senin evde bayağı büyük gözüküyor ha. Bekle gidelim.
Hadi abi hadi hadi bak.
Şöyle bekle, geliyorum geliyorum geliyorum.
Şimdi fena bir şey bak, robot.
Oo şu eve bak. Vallahi robot bile var lan.
İşte bu et. Oh yenir biftek bu biftek.
Vallahi ben de yiyeyim ya. Vallahi oh acıkmıştım zaten. Burada ne var?
Abi burada kılıcımız falan yayımız var.
Almayacağım mı kılıcı? Oha burada siyah bir kılıç var.
Oha! Abi şuna bak.
Oo Efe ben alamıyorum. Galiba tek sen alabiliyorsun.
Ne alabilirim abi işte. E tabi artık zengin benim yani, yapacak bir şey yok. Hadi abi diğer tarafa geçelim.
Oha aldın mı bütün hepsini?
Evet.
Bir dakika biraz daha bakalım burada. Oo arkadaşlar son model tabletler falan telefonlar var. Efe bana bir tane verdi misin?
Nerede alalım? Yok.
Aa verdi bile. Eyvallah eyvallah sağ olasın yani.
Ya hepsini sen aldın. Diğerlerine ver. Bir tanesini ver. Bir tane ver.
Tamam al, al verdim. Oo iPad Pro'muz oldu arkadaşlar, çok iyi. Oha laptopa bak, oyuncu laptopu.
Bunu da alayım.
Bu arada aha, dolapta Efe çok güzel yiyecekler var. Sen alsana şu dolaptakiler, ben alamıyorum.
Oh. Var hepsini aldım abi.
Bana versene bir iki tane bana ver.
Hepsini aldım. Tamam al hadi.
Oh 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 vallahi çok iyi. Bu ev çok iyiymiş ya vallahi tam zengin evi arkadaşlar. Ben bayağı beğendim ve evin başlangıcındayız daha.
Abi canim ne sandın?
Yatağa baksana. Lan Efe burada ejderha kafası var.
Biliyorum abi şunu da benim için yapmışlar. Dur.
<laughs> Ejderha kafası yiyor.
Bak. Bak şimdi çık.
Aha.
Bak hazır mısın? Hadi gidiyoruz.
<laughs> Oha, tipe bak.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi oldu lan. Ya çıkar şunu çıkar. Vallahi çok komiksin.
Hayır ya, ben böyle gezmek isterim.
<laughs> Şu yatak bayağı şeymiş ya.
Abi.
Oğlum evdeki her şeyi çaldın eve götürüyorsun ya.
Ya olsun.
Sandıktaki şeyleri almayacak mısın? Kılıçlar falan da var ha.
Aldım aldım abi, hepsini aldım, hepsini aldım. Dur bir üstüne deneyeyim nasıl yüzüyor.
Tamam burada. Aa yukarı bak, yukarı bak.
Hoppa.
La oğlum al işte. Yine olduk bembeyaz arkadaşlar. Yine nurlar içinde ayaktayız.
Oo abi bu ne?
Yukarıda. Anam!
Ee.
Lan!
Oho.
Bir dakika.
Aha.
Aa! Lan gökten elmaslar, paralar yağıyor.
Dur abi onları topluyorum. Onları topluyorum, onları da topluyorum, onları topluyorum. Aldım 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 aldım.
<laughs>
Hepsini aldım, hepsini aldım. Kalmadı.
Vallahi çok iyi ya.
Ay.
Tamam şuradan bir devam edelim.
Tamam.
Oo kapıya bak nasıl açılıyor. Evet geldik bahçemize.
Ne sandın abi?
Burada neler var? Oo.
Oo, vah. Vah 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 vah. Vah vah la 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 la.
Şu ejderha kafan da seni ciddiye alamıyorum. Vallahi.
Tamam tamam hadi.
Neyse. Oo burada çalışma masası güzelmiş ha. Kalemler falan. Oo kamp ortamı da güzel yani arkadaşlar. Şöyle bakın. Oh. Neyse. Oo burada oyun makineleri var lan. Ve bebek yatağı var. Burada kocaman bir şemsiye koymuşlar. Burası da güzelmiş ya. Tam keyif yapılır var ya. Buraya oturacaksın. Televizyonunu izleyeceksin bahçeden böyle. Mis yani. Efe. Sence nereye gidelim? Bak burada bir tane kapı var. Bir de yukarı giden bir yer var.
Ay bilmiyorum ki hangisine gitsek, bir düşüneyim. Bence yukarı gidelim.
Yukarı mı gidelim? Bakalım bir yukarıda neler varmış. Anam hızlı çocuk.
Oo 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 oo.
Lan Efe burada sen varsın.
Aa, ben. Evet ben dostum, ne haber? Aa, benle konuşuyor.
<laughs> Harbiden seninle konuşuyor.
Ee, başka kimle konuşuyor?
Oha çok iyi. <laughs> Efe bayıldı arkadaşlar.
Kalk Efe dostum.
Şimdi sana ne diyelim?
Evet.
Efe iki diyelim. Efe iki burada sen ne yapıyorsun?
Ben buraya bir görev için geldim. Kapıyı açtığınızda sizi güzel şeyler bekliyor.
Peki bu kapının arkasında ne var ki?
Bilemem. Gidip göreceksin.
Acaba ne olabilir? Tamam o zaman hemen açıyorum. E, açılmadı.
Çünkü size iki tane bilmece soru soracağım. Eğer bunları bilirseniz kapı açılır. Bilemezseniz açılmaz.
Ha, bilmece soracaksın yani. Tamam o zaman burada madem sürpriz bir şey var, en son buraya gelelim Efe. <laughs> Bir kendine gel. Gel.
Aa.
İyi misin? Lan! <laughs> Şurada trambolin vardı aynen.
Değilim abi.
Trambolini atlayalım. Hop tamam. Burada ne varmış? Lan!
Allah.
Lav var burada. Efe sakın düşündüğüm şey yapmayacaksın değil mi?
Oo.
<laughs> Anam. Lan çocuk kayboldu. Efe iyi misin? Dur ben de geliyorum.
İyiyim iyiyim abi, çok iyisin, gel.
Bir dakika dur ben de geliyorum. Şuradan arkadaşlar zıplam zıplanıyor mu? Yok kafamız çarpıyor. Dur kafam çok çarptı. Aha. Lan. Lan. Oha lav banyosu, lav havuzu.
Evet abi işte daha ne istiyorsun?
Oo güzelmiş. Vallahi güzelmiş. Tamam şimdi o zaman Ee, yukarı tarafa gidelim. Efe sen baygındın. Ben şimdi anlatayım sana.
Neymiş abiş?
Ee, bu bize iki tane bilmece soracakmış. Eğer bilmeceleri doğru bilirsek bu kapıyı açılacakmış yani.
Ha.
Ve içinden sürpriz şeyler çıkacakmış.
Vay. E sorsun o zaman.
Bu arada burada da yumurta var. Baksanıza arkadaşlar. Neyse. O zaman bilmeceleri gönder gelsin.
Birincisini soruyorum. İlk Türk bayrağını kim dikmiştir?
İlk Türk bayrağını kim dikmiştir? Hmm, acaba kim dikmiştir? Yani ben bu soruyu nereden bilebilirim? Efe sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum abi. Nereden bileyim Allah Allah.
Oo, of, bir düşün bakalım Kaan. Düşün bakalım Kaan. İlk Türk bayrağını kim dikmiş olabilir ki? Yani bu tarih sorusu gibi. Yani yok, bilemedim ben bu soruyu.
İyi o zaman ikinci soruya geçelim.
Tamam.
Japonlar bu eli niye kullanamaz?
Japonlar bu eli neden kullanamaz ki? Yani Japonlar o eli kullanamıyor mu?
Kullanamaz. Niye kullanamaz?
Yani
Ben biliyorum abi bunu, ben biliyorum.
biliyor musun neymiş?
Çünkü o onun eli.
Daha d- çok mantıklı var ya. Evet, bu senin elin, o yüzden kullanamazlar Japonlar. Doğru mu?
Evet, ikincisini bildiniz ama birincisini bilemediniz. Onu bilmeden buraya geçemezsiniz.
Ah arkadaşlar, bir tanesini bildik ama diğerini bilemedik. Ee, siz arkadaşlar diğer soruyu biliyor musunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın cevabını. Eğer biliyorsanız lütfen e, yazarsanız sevinirim yani. Yoksa bu odaya giremeyeceğiz. O zaman soruyu tekrarlayalım. İlk Türk bayrağını kim dikmiştir arkadaşlar? Bu sorunun cevabını bilenler varsa yorum yazsın. Sizden ufak bir kopya çekerek biz de arkadaşlar buraya girebiliriz yani. Allah, o zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım yorumlardan bilenler çıkacak mı? Şimdilik görüşmek üzere. Sağ ve solda mükemmel videolar çıkıyor. Onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz.
Bye bye.
Hoşçakalın ve bay bay. Efe. Ulan eşek sıpası beni aşağı attı ya. Bak ya, Allah Allah.